Merhaba arkadaşlarım, bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ay kadar önce yapmış olduğum aşıların ne kadarı tuttu, ne kadarı tutmadı onu paylaşmak istiyorum. İçinde çok güzel tutanları da var ama patlama noktasına gelenler de var. Onlar patlar mı patlamaz mı bilmiyorum. Patlayanlar hafif yapraklarının ucundan sararmaya başladılar. Demek ki havasız kaldıklarından dolayı. Şimdi şişenin kapağını açıp bir bölümünü kesip aşılarımı havalandırmak istiyorum. Bu havalandırma işleminde yine toprak kuruyacağı için aşılarımın da daha ağaçtan beslenmeye başlamadığı için sulamaya devam edeceğim. Nasıl çiçek suluyorsak aynı bunu da öyle ağaçlarımı toprakları devamlı nemli olacak şekilde iki günde bir, üç günde bir sulamamız gerekiyor. Ta ki aşılarım ağaçtan besleninceye kadar bu işlemi devam edeceğiz. Ben sulama işlemini, bu aşıyı nasıl yapmam gerektiğini bana tavsiye eden bir yaşlı teyzeden öğrendim. Bazen de düşünüyorum, dağlarda ağaçlar aşılanıyor ve onlar hiç sulanmıyorlar. Hiç sulanmadan da tutabiliyorlar. Bu da benim biraz kafamı karıştırıyor. Ama o ağaçlar belki de çok güzel sıkı sıkı hava almayacak gibi bağlandıkları için tutmuş olabilirler diye düşünüyorum. Bazen de tutmayanları da çok oluyor o aşıların. Benim nasıl olsa bahçemin içinde bana fazla yükü yok. Onun için ben sulama işlemini devam ettireceğim. Bu sulama işlemini devam ettirdiğim sürece de ağaçlarımda tutmama riski çok aza inecek ve böylece daha güzel tutma işlemi gerçekleşiyor. Size de tavsiyem, eğer aşılarınız bahçenizde ise mutlaka sulayarak ağaçtan gıda almaya başlayıncaya kadar sulama işlemini devam ettirin. Çünkü sulama işlemini devam ettirdiğimiz sürece aşılarda tutmama riski çok aza iniyor. Şimdi şişemin korumasını keserek aşılarımı havalandırma işlemine geçiyorum. Havasız kalınca birazcık da sararmalar olmuş. Ama gerçekten çok güzeller. İçinde bazı patlamayanlar var ama inşallah onlar da patlayacaklar. Toprağı kurudukça su ilavesi yaparak onların güçlenmesini sağlayacağım. Bu ağaç yolun kenarında bir ağaç.
Bunu yoldan gelen geçen insanlar yiyecek. Sırf onlar için
aşıladık.
Yolun dibinde bu. Duvarımızın dibinde. Ama suyla hemen kendilerine gelecekler. Hızlıca büyüyecekler inşallah. Bu bu kadar yeter. Dip yaprakları sararmaya başladı. Demek ki havasızlıktan kuruyacaklar. İlla ki hava almaları gerekiyor. Bu da çok güzel olmuş. Şimdi bunu da sulayacağız. Bunlar kendine gelinceye kadar diplerini dolduracağım suyla. Bir tane de burada var. Bunu da kesmek zorundayım. Bu da çok güzel olmuş. Dört aşının dördü de tutmuş. Çok güzel meyveler verecek. İnşallah bize de yeme nasip olur. Biraz zor ama. Bir de son ağacımı kesiyorum. En güzel ağacım da bu mu bilmiyorum. Bunun yaprakları falan bayağı yukarıya çıkmaya başladı. Ötekilerinden hızlı gelişti. Belki de tek aşı olduğu için. Ay, kesiyormuşum filizini. Ay ne kadar güzelsin sen böyle. Ne kadar güzelsin sen. Çok güzel olmuş. İyi suya doyurayım. Herhalde bir kendine gelinceye kadar sulamak zorundayız. Arkadaşlarım, bunu da çok dalını kesmedik. Sadece bir dalını keserek aşıyı aşıladık. Ama bu dalları kesmediğimiz için bu aşı patladı ve biraz büyüdüğü halde güçleri bu dala gitti. Ve onun için büyümesi durdu, kurumaya başladı. Ondan sonra ben aşıya kıyamadım. Geldim bu dalları kestim. Ama maalesef bu aşıyı kurtaramadım. Bu böyle kuruyarak kaldı. Ama seneye Allah nasip ederse yine şu gövdeden bu ağacı komple keserek aşılamayı düşünüyorum.
Arkadaşlarım, bu da yine aynı gün aşıladığım aşılardan bir tanesi. Çok güzel büyüdü. Çubuklarının da hepsi tuttu.
Rüzgar kırmasın diye hep böyle çubuklarla, ağaçlarla bağlıyorum, muhafaza veriyorum.
Arkadaşlarım, komşum Mustafa ile beraber aşılamış olduğumuz bütün aşıları ve bütün aşıların patlamış hallerini ve bakımını, büyümesini sizinle paylaşmaya çalıştım. Gerçekten hepsi de çok güzel oldular. Bunların içinde gezerken ben çok mutlu oluyorum. İnsana terapi gibi oluyor. Eğer bahçeniz varsa, ağaçlarınız varsa mutlaka aşılamaya çalışın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, yorum yazar ve videolarımı paylaşır, bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.